Değerli tenis severler, hepinize saygıyla selamlıyorum. Herkese iyi akşamlar. Biliyorsunuz belli aralıklarda bilgilendirmek amaçlı ve bize yapılan geri dönüşlerden biz de sizleri bilgilendirmek amacıyla bu videoları çekiyoruz. Hemen konuya giriyorum. Gördüğünüz gibi yine çok ekstrem bir tamir geldi. Kordajı sağlam, gripine kadar her şeyi gayet mükemmel ama maalesef malum sebeplerden dolayı nedenlerini bilemiyorum, kırılmış. Biz bunu tamirini yapacağız. Resimlerini ve videosunu da sosyal medyada tekrar paylaşacağız. Bilginiz olsun. Bunlar atıl olarak asla beklemesin. Evet. Bunun dışında diğer bir konu. Elime bir raket daha geldi. Bunun oldukça ince bir çatlağı var. Arkadaşım şuradan zoom yapabilirse. Özellikle şu bölgeden ince bir çatlağı var. Görüyorsunuz. Bu raketin bizim için önemi şöyle çok kıymetli. Bu raket benim daha önce tamir ettiğim bir raketti. Ancak tabii ki benim tamir ettiğim bölgeden, özellikle şu bölgeden tamirini yapmıştım. Benim tamir ettiğim bölgeden kırılmadığını gördüm ve tabii son derece memnun oldum. Farklı bir bölgeden yine bir darbe sonucu içten bir çatlak var. Hani özellikle çoğunlukla bize soruyorlar nasıl tamirler sağlam oluyor mu, güzel oluyor mu diye. İşte kordajda kırılır mı, öyle mi böyle mi bir sürü soru geliyor. Bu raket en güzel cevap gerçekten. Benim tamir ettiğim bir raket başka bir bölgeden tekrar çatlamış bana geldi. Yani tabii ki böyle olmasını istemeyiz ama bizi motive eden bir durum oldu açıkçası. Bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Söz uçar, bu tür şeyler daha kalıcı oluyor. Onu belirteyim. Bunun dışında bize farklı tamirler geliyor. Ancak hızlı bir şekilde benim not aldığım konular var. Yine tamir ettiğimiz raketlerde biliyorsunuz bunların kordajlarını tamir nedeniyle açıyoruz. Bu bölgeyi tamir ettikten sonra yine kendi kordaj grometlerini kullanarak tamiri tamamlıyoruz. Ancak bu esnada tamir edilen bölgede bazı grometler kopmuş olabiliyor, kırılmış olabiliyor, kurumuş, çıkmış olmuyor vesaire. Plastik özelliğini kaybetmiş oluyor. Biz de elimizdeki yedek malzemelerle ikili, üçlü, artık kaç ne kadar şey bozulmuşsa bu yedek malzemelerle, bunlarla bu tamiri tamamlıyoruz. Bunu da bilgilendirmek istedim. Bu grometlerin yenisini bulmak çok zor. Ayrıca oldukça da maliyetli bulsak dahi. Onu belirteyim. Yine diğer önemli konulardan birisi.
Kordajda kırılır mı? Hayır efendim. Biz bugüne kadar yaptığımız raketlerde kordajda kırılmadı. Hatta bu raket en güzel örnek, söylediğim gibi daha önce tamir ettiğim raket başka bir bölgeden kırılıp bize geri geldi. Kordajda kırılması söz konusu değil. Tabii istisnai olarak bazı raketler yani %1, %2 başına bir takım sorunlar gelebilir. Yani şu ana kadar bana intikal eden bir durum yok. Yaklaşık 1,5 yıldır 400-500 civarında raket tamir ettik. Bu geri dönüşlerden, bu aldığım bilgileri ben mütemadiyen sizlerle paylaşıyorum. Gayet olumlu gidiyor. Bundan da mutluyuz açıkçası. Yine bunun dışında bilekten kırık, saptan kırık veya çatallardan çatlak birçok raket var gerçekten. Bunlar bana artık teker teker hepsi yavaş yavaş gelmeye başladı. Yaptığımızı gördükçe sporcularımız, antrenörlerimiz bunları bize gönderiyorlar. Tabii şu ana kadar ulaşamadığımız çok kulüp var. Yani aldığımız bilgilere göre 70 bin civarında raket sporcu, lisanslı sporcu, 2000, 2400 civarında antrenör, efendim 300 civarında kulüp, kayıtlı kulüp, resmi kulüp olduğu ifade ediliyor. Bunlara da inşallah sosyal medya kanalıyla birer bir şekilde mümkün olduğunca hızlı bir şekilde ulaşmaya çalışacağız. Ama benim ricam ihtiyacı olabilecekleri için bu videoları izleyen sporcularımız, antrenörlerimiz lütfen ihtiyacı olabilecek insanlar için paylaşın. Onlar bize WhatsApp'tan resimler atarlarsa kırık resimlerini biz onlara geri dönüp bu konuda bilgi verip birebir temasa geçme şansımız olur. Onu da belirteyim. Yaklaşık zaten ikinci yılımızı dolduruyoruz bu süre içinde. Her geçen gün yaptığımız tamirlerin daha başarılı bir şekilde olması, yani şu raketi kurtarmamız hakikaten kimse inanmıyor tabii. Ama biz bunu yaparak bu işi götürüyoruz. Yaparak inandırmaya, ikna etmeye. Şu ana kadar benim bu şekilde saptan kırık yaptığım yaklaşık 15-20 tane raket var. Şu ana kadar. Sırf bunu söylüyorum. Diğerleri çemberden veya bilekten kırık veya çataldan çatlaklar var. Onlar istisna. Onlar tabii ki sayısal olarak daha fazla. Elimize gelen raketlerde görüyorum ki çeşitli yapıştırıcılar kullanılarak bu denenmiş işte vesaire, sizler de biliyorsunuz neler olduğunu. Tabii mümkün değil bu yapıştırıcılarla sonuç alabilmek. Çünkü kordajın ciddi bir germe gücü var. Yani işte 23, 24, 25, 22 neyse herkes kullandığı tansiyona göre buna dayanabilmesi mümkün değil. Biz bu malzemeyi, bu kompozit malzemeyi, bu raketleri gayet iyi tanıyoruz. Hangi ham maddeden ve nasıl ve ne şekilde yapıldığını biliyoruz. Ve biz de yine kendi ham maddesiyle en uyumlu şekilde yaptığımız için daha başarılı sonuçlar alıyoruz. Çünkü biz böyle gelişigüzel basit lalet daimi yapıştırma işiyle yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi bir defa kordajlarını tamamen söküyoruz, kesiyoruz. Hasarlı bölgeyi meydana çıkartıyoruz. Burada tamir işimiz bittikten sonra burayı yine lokaldeki hakim renklerden siyah, mavi, sarı burayı da boyayarak görsel ve estetik olarak da olayı tamamlayarak sizin elinize daha düzgün bir şekilde gelmesini sağlıyoruz. Onu belirteyim. Evet. Evet, belirttiğim gibi değerli tenis severler, elinizde altı durumda duran kırık, çatlak veya bilekten kırık, bilekten çatlak veya çatal bölgelerinde çatlaklar, her ne şekilde ne olursa olsun mutlak bize WhatsApp'tan resmini atın. %90-95 oranında, belki yapamadığımız %3, 4, 5 tamire uygun görmüyoruz. Onu da yapamadığımız demeyeyim. Aşırı derecede kötü, aşırı derecede deforme olmuş. Bunu da tamire uygun görmüyoruz zaten ama %90-95'ini mutlaka geri kazandırıyoruz. Bunu tabii spor adına da ben önemsiyorum açıkçası. Yani gördüğüm kadarıyla tenis sporu Türkiye'nin neredeyse çok büyük bir alanına yaygın bir şekilde Spor Bakanlığı'nın da bu konuda bir çabası var benim incelediğim kadarıyla. Yani Edirne'den varsa Kars'tan Ardahan'a, işte Trabzon'dan Antep'e, Hatay'a kadar ülkenin her tarafında ciddi bir şekilde, yaygın bir şekilde sporun yaygınlaştığı anlaşılıyor. Buradan bana gelen talepler, tamirlerden de biz bir nebze bu pahalı ekipmanları, bu pahalı malzemeleri bir şekilde tamirle kurtarıp sporcuların eline verebiliyorsak gerçekten bu da bu spora daha fazla kişinin daha kolay başlayabilmesini, en azından böyle bir imkan da sağlayabileceğini düşünüyorum. Hiç endişe etmeyin. Gönderin. Yaptığımız tüm işlerin arkasındayız. Ama dediğim gibi yani %1 de bir oran vereyim, hani belki bir iki tane istisna da kötü bir sonuç alınmış olabilir ama tabii şunu takdir edersiniz ki sağlam raketlerde bile bir takım kordajda veya başka bir şekilde kırılabiliyor. Adam yeni raket alıyor, bir hafta sonra yere vuruyor, kırılıyor yani. Bunlar istisnalar hariç %90'ın üzerinde bir başarımız söz konusu. Ben gösterilen ilgiye teşekkür ediyorum. Kadrotamir.com saygılarımla.